Evet, yepyeni bir perşembe ve yepyeni bir Kaptan'ın Seyr Sefası videosuna hoş geldiniz. Şu anda teknedeki ilk günüm. Tekneyi dün e, Ataköy Marina'ya çektik. Şimdi artık bir yıl kadar tekne burada konaklayacak. Neden Ataköy Marina falan hepsini zaten anlatacağım da. Şimdi çok dağınık dünkü seyirden sonra e, biraz toparlamam lazım. Elektrik, su falan onlarla ilgilenmem lazım. Bakalım nasıl oluyormuş, beraber bir tekneyi yol yordamına bir koyalım bakalım. Biraz uğraşacağız bugün. Şimdi tabii ilk yapacağım şey ne? Elektriği bağlamak ki bataryaları daha fazla öldürmeyelim. Şimdi ilk şuradan hemen e, kabloyu alıp tekneyi normal iki yüz yirmi volta bağlamamız lazım. Daha bismillah bir, gol bir, <laughs> elektriği bağladım. Ama iki yüz yirmi volt şu anda teknede yok. Benden önceki sahibini aradım şimdi. Daha doğrusu ee, onu arayacaklar, ondan öğrenecekler. Mutlaka bir yerlerde bir sigorta migorta var o. Onu bilmiyorum nerede olduğunu. Onu söyleyecekler. O sigortayı açacağım ve elektrik gelecek. Şu anda hala o tekne bataryadan besleniyor. Niye böyle oldu? Tabii bilemeyeceğiz. Bakalım. Şimdi elektrikle ilgili bir sıkıntı var. Onu çözecekler. Şimdi ben de bunu dün kestik buraya getirirken. Alelacele bir iş yaptık. Şimdi bunu buradan şu ucunu çıkaracağım su için. Sonra bunu uzun bir şeyi hortum var. Hortumun ucuna bağlayacağım. Ama gördüğünüz gibi pasın tillahını yemiş. Kurtarır inşallah. Bakalım. Biraz bekleyeceğiz.
Evet, dakika bir gol bir dedim. Rezil oldum. Neden? Elektrik açık değilmiş. O kadar insanı boşuna aradım. Herif geldi. E, kabloları bağladı ve şimdi elektrik alabiliyorum. Ben bu marinada artık elektrik alabiliyorum gibi iğrenç geyikler yapmayacağım. Şimdi elektriği hallettiğimize göre ne kaldı? Su. Suyu halledeceğiz şimdi. Demin o e, videoda çektim zaten, gördünüz. E, hortumu bağlayacağım. Ondan sonra şöyle bir güverteyi böyle bir su tutalım en azından. Ben dün buraya gelirken biraz, çünkü deniz suyu falan filan, hem de yağmur. Şöyle bir terini atsın garibim bebeğim. Evet, teknenin aslında ilk misafiri diyeyim.
Ha?
Geldi. Tabii video çektiğimi fark etmediği için. Tontiş ayaklarıyla geldi. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasıl?
Çok şükür.
Nasıl buldun tekneyi?
Süper buldum.
Valla.
Kolay buldum. Ben burada Ortaköy'ü biliyorum.
Ha, iyi güzel. Yakın değil mi? Yakın olması nasıl bir avantaj? <laughs>
Abi olay yakın olması zaten.
Aynen. Ben içeriği toplayayım da bu adam sıkılmasın. Hadi.